Babacım darbe gecesi neredeydin?
Darbe gecesi neredeydim? Aşağıdaydım. Oturuyordum aşağıda. Bir sesler gelmeye başladı. Arara gürere patara kütara. Dedim ne olduğunu anlamadım. Bir yer dedim aşağı ineyim. Polislerle askerler birbirine girmiş. Soruyorum hayırdır abi ne iş? Darbe var, herkes gitsin. Ne olduğunu anlamadık. Tabi ateşler mateşler falan filan. Tabi halk bir toplandık hep beraber. Aman bir tane de bir yüzbaşı göresin. Gavurdan dönme hiç. Arkasına bile bakmıyor. Komutanım hiç. Boyuna patlatıyor havaya. Tabi ulan bulan in aşağı çık yukarı gidersin gitmezsin. Ne olacak? Olan bize oldu. Boyunu orada sabahlıyoruz, her gün buralardayız.
Ne yapacaksın reis? Yoksa bu ibneler gelirse ne olacak?
Darbe olmasa daha iyiydi. Bak ne güzel güllük gülistanlık. Herkes rahat rahat takılıyor. Ne yani bu? Olan sana bana yani. Kime başka ne olacak?
FETÖ'cüler hakkında ne düşünüyorsun?
FETÖ'cüler hakkında ne düşünüyorum? Allah hepsinin cezasını belasını versin. Kazaya belaya gelir. Ne diyeyim yani? Başka ne diyeyim hacı abi?
Bunlar niye böyle yaptı reis sence?
Niye yaptı vardır gene bir şeyler. Herkesin bir kendine göre bir bildiği mevki makam var yani.
FETÖ çıktı, benle dedi alakası yok dedi bu işin. Ama ahmak dedi.
Ahmak dedi.
Bizim için.
Niye öyle bir cümle kullanıyor? Türk vatandaşı değil mi? Kocaman mevkisi var, makam var. Bir de hocamız olacak yani göğe başta. Nasıl yapacağız?
Bilmiyorum reis, sen söyleyeceksin bu işleri.
Ben söyleyeceğim de hiç iyi bir şeyler değil yani. Hem bizim kanımızdan, bizim canımızdan. Kendi yemeğimizi yiyor, suyumuzu içti burada.
MİT'in raporu var 96'da. Bunun babası Ermenidir.
Babası Ermenidir.
Tabii. MİT'in raporu var 96'da. Babasının bir sözü var, bu yeterli. Ben diyor öyle bir çocuk yetiştireceğim ki, bak öyle bir çocuk yetiştireceğim ki Müslümanları kendi kılıcıyla vuracağım. Bak babasının diyorum sana.
Babasının.
He, MİT raporunda geçiyor.
Peki niye öyle bir şey yapıyor abi? Neden yani?
Bak Müslümanları kendi kılıcıyla vuracağım diyor.
Neden? Müslüman Müslümanı vurur mu?
Babası Ermeni diyorum baba.
Ermeni. Aslında onu vurmak lazım.
Annesi Yahudi.
Yahudi, Mason.
Rabin yazıyor başvuruda, pasaport başvurusunda. Rabin, Rabin.
Tehlikeli.
Tehlike diyorum baba.
Tehlikeli.
Bu adam tehlike.
Ölüm makinesi.
Harbi.
Böyle insanların bizim yerimiz olmasın istemiyoruz.
Bir de o komutanlar var ya, peygamber için vurun diyor, Allah için vurun diyor. Peygamberin karşısına nasıl çıkacaksınız diyor.
Allah için vurun. Sen nasıl Müslümansın be?
Vatan hainisiniz diyor.
Gavurdan.
Siz istediniz bunları diyor.
Biz istedik bunları.
He.
Ne güzel güllük gülistanlık yaşıyoruz. Yediğimiz önümüzde, yemediğimiz arkamızda. Millet azıyor abi. Baştakiler.
Adam şimdi ne yaptı reis biliyor musun? TürkSat'a gittiler. Bir su verdiler komutana. Bu darbeci komutana, haine. Suyu oturarak ve 3 yudumda içti. Bismillah dedi ve sonunda da elhamdülillah dedi. 5 dakika sonra ne yaptı biliyor musun? Gelen arabayı taradı.
Ya onu bırak. Burada adamı ezdi tank tank. Gözümüzün önünde. Hiç milletin üstüne sürüyor. Böyle bir hainlik olur mu ya?
Makas.